Evet. Bir saniye dışarı doğru alalım. Anzer'de Rize İl Tarım Müdürlüğü ve Hacettepe Üniversitesi'nin 3. yılda halen devam ettirdiği kovan mühürleme ve numune alma işlemlerini bu yılda Hacettepe Üniversitesi Müdürü olarak yapıyorum. Yardım ediyorlar. Ve mühürlü kovanımızı açıyoruz. Mühürlü kovan demek hiçbir müdahalenin olmadığı doğanın getirdiği kovan demek. Bakalım kızlar ne yapmış? Maşallah şişmiş.
Hı hı.
Eldemir.
Neşter.
Neşter.
Öbürüsünü. Aa, o güzel.
Kızlar balımızı yapmış. Göz balı çok.
Birazcık
Yemişler ya. Evet, bunu gösterebilirim. Referans balı olarak kullanacağız. Bu balı şahit numunesi ilk tarımda, analiz numunesi bende olacak. Kaldırıyorum arıyı, dikkat edin.
Ne var? Sıkıntı yok.
Sigara içmekten başım döndü.
Hiç hiç. Derin derin nefes al.
Yapamaz.
Havalanmadı.
Gider ayak soktu bizi.
Soktu mu? Nereden? O görünmez yerden.
Hocam burada açıklama.
Hocam arkadaşlar çeksin.
Coğrafi işaret demek. Coğrafi işaret logosunu görmediğiniz ballar Anzer balı ünvanını taşıyamaz.
Hiçbir ürün almaz.
Yasal olarak da taşıyamaz. O yüzden bu logoyu aramanız şarttır. Çünkü bu logoyu izinsiz ve yasa dışı kullanmak büyük suçtur.
Bu yıl yine Hacettepe Üniversitesi Arı ve Arı Ürünleri Uygulama ve Araştırma Merkezi olarak Rize İl Tarım Müdürlüğü ile yapmış olduğumuz protokol gereği mühürlü kovanlarımızdan referans ballarımızı hasat etmeye geldik. Numunelerimizi böylelikle tamamladık. Numune tamamlamasının ardından da bal sağımı devam edecek ve bizim referans ballarımızla buradaki üreticilerin balları karşılaştırılarak Anzer'e uyumluluk raporları hazırlanacak. Az önce bal hasatını, numune balın hasatını yaptık ve şu anda bu mühürlemelerle şahit numuneler Tarım Müdürlüğü'nde, analiz numuneleri de bizde olmak üzere Ankara'ya numuneleri göndereceğim, götüreceğim. Ve analiz sonuçlarıyla buradaki üreticilerimize dolum hakkını vermiş olacağız. Coğrafi işaret logolu, kapaklı olan kavanozlarda dolum yapılarak Anzer balı tüketiciye sunulacak. Geçen yıldan farklı olarak bu yıl doğa bizi çok şaşırttı. İklim değişikliği aslında her zaman olumsuz da olmuyormuş. 4 Temmuz'da buraya bir kar yağdı ve biz bütün umutlarımızı kaybettik. Çiçeklerin hepsi donacak diye. Ama ikinci bir bahar gelmiş. Hala taze çiçekler var. Ve bu yılın rekoltesi aldığımız 12 mühürlü kovan örneği ve ballıklardaki bal miktarına bakılarak kovan başı 6,5 kilo olarak belirlendi. Bu yıl 6,5 kiloluk kovan başına üretim var Anzer'de ortalama. Bunun üstü ve altı üretenler var ama biz resmi rakam olarak 6,5 kiloyu burada baz alarak davranacağız. Her yıl sayım yapılıyor Rize İl Tarım Orman Müdürlüğü tarafından. Bir başlangıçta sayım yapılıyor. Bir de 20 gün sonra hala kovanlar burada mı ve aktif mi diye sayım yapılıyor. Şu anda 2956 tane kovan sayıldı. 20 gün arayla, yani aktif sağım yapılacak kovan 2956 tane. Bu yıl 6,5 kilo.
Evet,
Kovan başı 6,5 kilo olarak ortalamayı hesapladık. Çünkü bizim referans ballarımızın olduğu mühürlü kovanların baz alıyoruz. Oradaki arıcının bakımıyla tabii ki bu üretim daha fazla oluyor ama mühürlü kovanlara bir şey yapamıyor arıcı. Bazen oğul veriyor, bazen anası ölüyor. Bu da bizim mühürlü kovanlarımızdaki üretimi üreticinin kovanlarından daha az kılıyor. Ama ortalama hesaplayarak yaptığımız için 12 istasyonda biz onu tolere ediyoruz. Dolayısıyla geçen yıl hatırlatırım 2,5 kiloydu. Ve geçen yıl burada basın mensupları da saldırıya uğramıştı arılar tarafından çünkü açtılar. Ama bu yıl bütün petekler dolu. Anzer belki de yıllardır hiç ulaşmadığı bir rekolteye sahip. Yani 6,5 kilodan çok daha fazla üretenler var. Ama dediğim gibi biz referans kovanları baz aldığımız için ortalamamız 6,5 kilo kovan başı. 2,5 kilodan 6,5 kiloya çıktık bu yıl.
Anzer balının en değerli yapan şey nedir biliyor musunuz? Padişah sofrasıdır Anzer balı. O ne demek? Balın padişaha gitmesi değil. O eski hikayeden bahsetmiyorum. Anzer balının içinde yok yok. Yani Türkiye'de bu kadar çiçek çeşitliliğinin fazla olduğu yayla neredeyse yok. Çiçekler bakımından çok zengindir bütün yaylalarımız. Sayı bakımından çok zengindir ama çeşitlilik burada çok fazla. Bu yayladaki çiçeklerden başka yaylalarda yok mu? Var, elbette var. Ama hepsinin bir arada, yani bir sofra düşünün ki kuş sütü eksik. Burada kuş sütü bile var.
Şey yaparsanız şu ön tarafı çekelim size zahmet.
4, birer kilo şeyi düş.
Ne ki?
5, 3 bu.
Ama ne diyorsun lan?
Aynı dediğimiz gibi. Bu İbrahim Bey'e gidecek. Bunu da tersinden geçirelim ki dökülmesin. Steril eldivenle ve steril kavanozlara alacağız. Sen de bu eldivenleri giyeceksin Ömer. Aynı petekten numune almamız çok önemli. Çıkartıyorum. Bak güzelliğe bak. Ellerimdeki steril eldiven. Tutan parmağını yalayacak.
O zaman sen kamera fazla şuna götürsün.
Kalkma Fikret abi. Osman abi bir adım geri gelir.
O zaman bu sefer de alabilirsin.
Eğer ki numunelerden birine analiz sonucuna itiraz gelirse o zaman Tarım İl Müdürlüğü'nden diğer şahit numuneyi alıyorum. Bunun eşleniğini. Bir daha çalışıyorum.
Abi.
Tamam. Numune ne kadar çok olursa bizim için çalışması o kadar rahat.
Orada ben polen dedim ama.
O yok yok o dur.
Şimdi bunu numuneleri aldık. Hangi barkod numarasıyla aldık ve ne kadar kilogram bal elde edildi?
Abicim.
Şurada yaklaşık kaç kilogram? Hani az önce tarttık ya, onu yazıyoruz. Altına da benim imzam ve Rize İl Tarım Müdürlüğü'nün imzasıyla tutanak tutup rekolteyi oradan hesaplıyoruz. Bütün referans ballarımızın kovanlarında bu tutanak var.
Buradayız hocam.
Şimdi ben bu tutanağı düzenleyeceğim burada. Burayı da ilk torbanın ortasından geçecek şekilde torbayı delip
Çaprazda.
Sen diyorlar.
delip sonra da bunu böyle bağlayıp şuradan geçiriyoruz. Şuradaki numune kodu tutanağımızda yazıyor. Böylelikle şahit numune ve harüme gelen numunelerin
Eyvah.
Merhaba.
Sıktın mı?
Sıktım abi.
Tamam.
Anzer Yaylası'na geldik. Burada tadına baktık. Çok güzel, lezzetliydi. Sonra da başka bir tane kadın bize bal verdiği için çok heyecanlı olmuştum. Eve gittiğinde de balı yiyeceğim.